Kimlere tüp bebek yapılmalıdır? Tüp bebek gerekliliği her geçen gün günümüzde artmaktadır. En klasik olarak en sıklıkla bilinen nedenleri üç ana grupta inceleyebilmek mümkün. Birinci grupta kadına ait nedenler, ikinci grupta erkeğe ait nedenler ve nihayet üçüncü grupta her ikisine ait ortak nedenler diye gruplanabilir. Kadına ait nedenleri incelediğimizde en başta en klasik, en eskiden beri bilinen tüp bebek gerekçesi tubal faktör dediğimiz kanalların iki taraflı kapalı olması halidir. Bu bir ilaçlı rahim ve kanal filmi ile ortaya konabilir ve laparoskopi dediğimiz bir cins endoskopik ameliyat ile doğrulanabilir. Böyle bir durumda kanallar iki taraflı kapalı ise bu dört dörtlük bir tüp bebek endikasyonudur, tüp bebek gerekçesidir. İkinci olarak sayabileceğimiz ovulatuar faktörler, yumurta ile ilgili, yumurtalıklarla ilgili faktörleri gruplayabiliriz. Yumurtalıklardan kendi kendine yumurta üretilememesi veyahut da çok daha önemli olarak yumurtalıkların yumurta üretme kapasitelerinin ileri derecede azalmış olması ve zorlukla ilaçlarla elde edilen yumurtanın gebelik ihtimali en yüksek oranı olan tüp bebek tedavisiyle değerlendirilmesi e, önemli tüp bebek gerekçeler, gerekçelerinden bir diğeridir. Yine idiopatik faktör dediğimiz nedeni bilinmeyen infertilite ya da daha doğru bir deyişle elimizdeki tıbbi imkanlarla bu nedeni ortaya koyamadığımız gerekçe. Bunlar da eğer diğer daha basit e, infertilite tedavileri, kısırlık tedavileri yeterince çare olamamışsa, arzu edilen gebeliğe ulaşılamamışsa bu da bir diğer tüp bebek gerekçesini oluşturur. Yine endometriozis dediğimiz ileri derecede, üçüncü, dördüncü derecede e, endometriozis, yani rahim iç tabakası dediğimiz endometriyumun rahim dışında da bulunması hali ve e, yumurtalıklarda çikolata kistlerine, kanallarda tıkanıklıklara e, neden olması, e, neden, neden olan bir hastalık hali. Bu da bir tüp bebek e, endikasyonudur. Kadına ait nedenleri böylece kısa özetledikten sonra erkeğe ait nedenler konuşulduğunda spermiyogramlarda sperm sayısının ileri derecede az olması durumları.
Bir rakam verilecek olursa toplam menide on milyon altında hareketli sperm olduğu takdirde bu tüp bebeğe yaklaşmayı gerektiren bir durumdur. Yine sayı yanında hareketlilik de son derece önemlidir. Aşağı yukarı bu sperm sayısının yüzde kırk ve üzerinde hareketli olması istenir. Hareket derecesi özellikle ileri hızlı hareketli spermler dediğimiz spermler bu spermiyogramda ne kadar azalırsa o kadar tüp bebek dışında çarelerle gebeliğe ulaşma ihtimali daha zor olur. Yine bir başka gerekçe sperm morfolojisi, yani spermin anatomik yapısındaki kusurlar ve bu kusurlu sperm sayısının yüzde olarak neredeyse yüzde üç dördün daha altında olması durumlarında yine bu durumlar tüp bebeğe, e, başvurmayı gerektiren, tüp bebek için tedavi almayı gerektiren ana gerekçelerdir diyebiliriz. Her iki, e, cinse ait, erkeğe ve kadına ait bazı ortak nedenler de olur. Hafif bir erkek faktörü ve yine, e, yumurtlamada bazı kusurlar gibi ortak nedenler de sonuçta tedavi olarak tüp bebek gerekçesi oluşturabilirler. Yine son yıllarda giderek artan bir grup da genetik nedenlerle yaptığımız tüp bebek tedavileridir. Bunlar, e, gerek P G D dediğimiz preimplantasyon genetik tanı, yani erkekte ya da kadında kromozomlarda, genlerde embriyolarına, çocuklarına kalıtabileceği bir kusur, bir translokasyon, bir delesyon durumlarında hangi embriyonun kusurlu, hangi embriyonun salim olduğunu anlamaya yönelik, e, bir tüp bebek gerekçesidir. E, bazen yine, e, genetik olarak hasta bir çocuğa, e, doku vericisi olarak bir kardeş elde etmek, doku uyumlu bir kardeş elde etmeye yönelik tüp bebeklerde günümüzde giderek ihtiyaç sahiplerine birer çare olmaya çalışmaktadırlar.